Cumhurbaşkanı'ndan habersiz kesinlikle şey yapmaz yani, bence kafasına göre aldığı bir karar değil. Kayınpederi öyle emretmişse o da olabilir yani.
Peki sizce olumlu etkileyecek midir ekonomiyi bu karar?
Zannetmiyorum.
Neden?
Kesinlikle. Ya her şey ortada. Dünyanın hali ortada. Bütün ülkelerin hali ortada. Türkiye'nin hali ortada. Bir fayda etmez. Ha şu anda altındır, dolar, euro düşüşte ama bu da yalan bir şey yani.
Peki ne olması gerekiyor sizce ekonominin düzelmesi için?
Vallahi çok geç kalmışlar. Bir şey kalmadı ki. Ne Merkez Bankası'nda bir şey var. Hiçbir yerde bir şey kalmadı yani. Türkiye'nin ne yapması lazım? Onu da artık AK Parti düşünsün yani. Bizim söyleyecek bir şeyimiz yok. Zaten insanlar da rahat rahat konuşamıyor. Ben bile konuşamıyorum yani şu anda. İçimden geçen şeyleri söyleyemiyorum. Onu da artık millet <laughs> karar versin.
Yerinde bir karar gerçekten. İsabetli oldu yani. Bu ekonomiyi pek fazla etkileyeceğini düşünmüyorum.
Neden?
Yani Kılıçdaroğlu da belli bir açıklama yaptı bunun hakkında yani. Benim söylememe gerek yok. Zaten her şeyi konuşamıyoruz. Kılıçdaroğlu yani benim demek istediğimi zaten iletti kendisi. Yani bu şekilde.
Peki sizce ne yapılması gerekiyor ekonominin düzelmesi için?
Erken seçime gidilmesi lazım. Yani bir erken seçim şart.
<laughs> Berat Albayrak'ın istifasıyla ilgili ne düşünüyorum?
İyi oldu, iyi. İyi oldu.
Olması gereken şey de oldu ya.
Peki sizce ekonomiyi pozitif etkileyecek midir bu? Yerine yeni gelen kişi.
Hiçbir şekilde hiçbir şey etkilemez. Bir de ben şöyle de düşünüyorum yani aile içerisinde de bir sürtüşme var. Ondan dolayıdır yani. Niye bir insan damadına bakanlığından niye istifa ettirsin yani?
Peki sizce ekonominin düzelmesi için ne yapılması gerekir?
Vallahi 550 tane pardon 650 tane seçtik gönderdik. Onlar düzeltemiyorsa bu ekonomi düzelmez ki zaten. Nasıl düzelecek yani? Bir tane başbakan bugün başkan 80 bin lira para alırsa aylık, yanında 20 tane danışmanı 100'er bin lira para alırsa nasıl olacak yani?
Peki.
Nasıl olabilir yani?
Ya şu anda son bitmiş yani.
Nasıl olur yani? Sarayda bilmem aylık masrafı bilmem ne kadarmış.
Son.
Ülkenin bütçesinin bilmem kaçta kaçı. Nasıl düzelecek bu? Bir tane saraya bu kadar masraf edersen?
Onların devri bitti. Bu dönem bitti. Yeni döneme bakacağız. Yeni dönemde de gelen her kim gelirse onun kafasında patlayacak. Aynı eski dönemlerde olduğu gibi. Biraz da öyle oyalayacaklar bizim memleketimizi.
Bir de ne var? Yani biz halk olarak bir şeyleri değiştiremezsek Bugün bak Amerika bile süper güç olduğu halde bir başkana bir dönem diyor yani. İkinci bir dönem vermiyor bak, yeter diyor artık yani. Biz ne oluyor? 20 yıl. Bizim hale halkımıza 20 yıl değil 40 yılda aynı adam gütse gene güdün bizi diyecekler yani.
Aynen.
Ya Amerika bizden süper güç değil mi? Dünyanın en zengin adamlarından birisi ülkenin başında. Yani ekonomiye kafası çalışıyor. Yani bir aklı çalışmayan bir adam zengin olabilir mi? Eğer anadan babadan bir şey düşse bile onu alt üst eder, yere atar yani bir tarafa. Dünyanın en zengin adamı, en zeki adamı Amerika'nın başına gelmiş, bir dönem başkanlık vermiş. İkinci dönem yeter dedi artık. Sen bu ülkeyi geriye götürüyorsun. E şimdi biz daha yani gelişme bekleyelim. Ne gelişme bekleyeceğiz? 20 yıldır aynı adam. Ha bunu da bu konuştuğumu da söylediğimde biri dinlediğinde aa bak bu ya bu CHP'lidir ya HDP'lidir. Ne alakası var CHP'li, HDP'li ya da A parti B parti ile? Hiçbir alakası yok. Ama nedir? Biz çobanımızı değiştirmeyi beceremiyoruz ya da bizde değiştirecek akıl yok yani.
Niye biliyor musun? Televizyonda çıkıp da boş boş konuşmanın hiçbir alemi yok. Dolar olmuş 8 lira, 9 lira çıkmış, euro olmuş 10 liraya gitmiş. Hala diyor ki ekonomiden bahsediyor ya. Böyle bir şey var mı ya? Ben 47 yaşındayım. Bundan önce hükümetleri de gördüm. Çok hükümetler gördüm. Ama asgari ücret çalışan bir insan tek tek çalışıyordu. Evini geçindiriyordu. Bazı kendi bilmezler var burada. Kendilerini iyi biliyor. Ve efendim o civarlarda ayakkabı yok. Ya bırakın ya. Çarık gibi. Çarık nerede giriyor? Bütün camide giriyorlar. Abdest alması için. Yalan söyleyip de gençlerin beynini yıkamasınlar.
Peki sizce ekonominin düzelmesi için ne yapılması gerekir?
Değiştirmesi lazım. Başka hükümet değiştireceksin ya. Şu ceket eskidiğin zaman ne yapıyorsun? Değiştiriyorsun değil mi? Baktın bundan bir değiştireceksin, deneyeceksin. Neymiş efendim CHP. CHP olması MHP. MHP olması daha başka partiler var. Deneyeceksin. Neymiş bundan daha iyi. Nereden biliyorsunuz ya? Nereden biliyorsunuz? Boş konuşuyorlar, boş. Ben bu yaşama kadar geldim, o kadar hükümet gördüm. Ama şu an yemin ediyorum sana, iki kişi de çalışsa biz de ancak evimizi geçindiriyoruz. Önce tek başıma evimi geçindiriyordum ben.
Kazanmıyor değil mi?
Koyamayız kere ne? 2300 lira asgari ücret ya. 700 lira kira veriyorsun. Aylık pazar paran 600 lira en aşağı. 600 lira dedim, market verdin hesapla. Bunun elektriği var, suyu var. Ne kaldı? Çıkıyorlar boş boş konuşuyorlar ya. Ya güldürmeyin adamı ya.
Şu anda Türkiye'de şey dolayısıyla kredi faizleri düşürüldü. Döviz tamam illaki yükseldi ama burada bir sıkıntı sadece milletin kredi şeyleri düştü ya, faizleri. Adamlar dövize yatırım yaptılar.
Ve bu anda Berat Albayrak'ı çeliştiriyorlar ama burada bence çok yanlış. Yanlış.
Peki siz nerede yaşıyorsunuz?
Biz Fransa'da yaşıyoruz. Ama yaşanılıyor deniliyorsa yani eğer yani ona oradaki paraya göre buradaki döviz kuru tamam. Ben bazen sosyal medyalarda görüyorum 2 euroya buraya 11 ekmek. Yalan, bizim orada da bir ekmek 1,5 euro mesela yani. Ama buraya gelince değerleniyor ama biz burada ben iki çocuklu bir ailedeyim mesela. Benim her sene buraya gelişim ben devletime yani nereden baksanız 20 milyar para getiriyorum sonuçta. Ama buranın bizim milletimizde sıkıntı döviz alıyor. Döviz alıyor yani memleketi bayağı zora sürüklüyor ama burada Berat Albayrak olsun, devlet olsun bence yapacakları bir iş yok yani. Elinden geleni yaptıklarına ben inanıyorum sonuçta.
Peki sizce ekonomi şu anda ne durumda Türkiye'de?
Görüyorsunuz canlı. Canlı bence yani bunu siz gidin yani Avrupa'da da bir çekim yapın görürsünüz yani oradaki milletin nasıl kan ağladığını. Yani orada bir kira 600 euro asgari ücret yani ben bildim bileli her zaman aynıdır. Burada ben geldim seneler aynı ben sağlık. Eşim ben zaten Avrupa'da sağlık sorunları vardı. Alıp geri çıkarıyorlar dışarıya ama burada işlerini hep halletti.
Yani siz istifa kararına olumlu yaklaşmıyorsunuz.
Olumlu yaklaşmıyorum. Yani bıkıntılık bence.
Burada kaç tane insan var?
Bıkmıştır. Kaç tane insan var?
Burada kaç tane insan var? Bir soruda ceplerinde ne kadar para var?
Ne kadar para var?
Canlılığını bırak bak, canlılığını bırak. Nereye gidersen git her taraf canlı yani ya burada şimdi. Her taraf canlı ha baba.
Ya canlı burada. Herkesin cebinde harcayacak parası var.
Yok, herkesin ağacında yok ki. Nerede var baba?
Abim burada ben sana söylemek istediğim şey, Avrupa'da olsun bir iş yapıyorsun ya, o iş sana yetmiyorsa bile ek iş yapma şansın yok zaten.
Burada da yetmiyor. 2 milyar 350 milyon para neyine yetiyor?
Ek iş yapıyorlar adam, isportacılık yapıyor, her işi yapıyor adam.
He? Ek iş yapsın.
Efendim?
Ek iş de yapsın.
İşte Avrupa'da o
Milletvekili oturuyor, milletvekili oturuyor orada ortalığı karıştırıyor, 50 milyar para alıyor kardeşim.
Avrupa'da abicim Avrupa'da o yetkin yok işte. Anlatabiliyor muyum? Bir işin varsa gelirin bu kadarsa bu kadardır.
Ya valla bilmiyorum yani.